Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugünkü dersimizde de Excel'de pratik bilgilerden devam edeceğiz. Ne yapalım öncelikle? E, otomatik Romen rakamlarını e, yazdırmayı öğrenelim arkadaşlar. Bu da e, gerekli olan yerler oluyor. Ne yapalım? Öncelikle şu şekilde göstermek istiyorum. Bir yazıp ne yapıyorduk? C T R L tuşuna basılı tutup e, köşedeki karenin üzerine gelerek imlecin artı işaretine gelmesini sağlayarak aşağı doğru çekiyorduk. Ne yapalım? Mesela yirmi beşe kadar Romen rakamlarını yazdıralım. Nasıl yapacağız? Eşittir diyeceğiz. Romen parantez aç. Bizden sayı istiyor. İster sayıyı direkt buraya yazabilir. İstersen e, hücreden alabilirsiniz. Ben hücreden almayı ta, e, almak düşündüm. bir dedi. Ne yapıyorum? Köşeye geliyorum. Çift tıklıyorum. iki, üç, dört, beş diye ne yaptı? Buraya e, Romen rakamlarımızın tamamını yazdı. Nasıl oluyordu? Mesela buradan e, rakamları silersem ne oluyor sayıları silersem? Kodların içeriği de gidiyor. Neden gidiyor? Çünkü sayılara bağlı olduğu için gidiyor. Geri aldım. E, ne yapmamız lazım? Bunların sayıları sildiğimiz zaman e, Romen rakamlarının kalmasını e, kalmasını sağlamak için ne yapmamız lazım? Bunu daha önce göstermiştik. Seçiyoruz Romen rakamlarını. Sağ tuş kopyala ya da C T R L Z kısa yolunu kullanıyoruz. Şuraya geliyoruz. Yapıştır. Özel yapıştır. Ne yap? Sadece değerleri yapıştır diyoruz. Tamam diyoruz. Mesela şuradaki sayıları sildik. Ne yapıyor? Ee, buradaki e, kodlarla duruyor. Kodları da sildim. Buradaki hiçbir şekilde gitmiyor. Neden? Çünkü zaten üzerine bastığım zaman baktığını, bakarsanız eğer e, fonksiyon bölümüne, e, formül bölümüne ne yapıyor? Romen rakamlarını direkt görebiliyoruz. Bunu istediğimiz yerde kullanabiliriz. Mesela burada bir sınıf listesi oluşturacağımızı düşünün. Koyduğumuz zaman sınıf listesi olarak işte Ahmet, Mehmet neyse artık e, yazılabilir. Da önemli, öne, önemli ve güzel bilgi olabilir arkadaşlar. Mesela e, şuralara birkaç bilgi girelim. E, sonra satır olarak bilgi girelim. Deneme bir, deneme iki, deneme üç. Şöyle bilgi de var arkadaşlar. Mesela hücrenin herhangi bir yerindeyken C T R L ile boşluk tuşuna basarsak ne yapıyor? Hücrenin tamamını seçiyor. İstediğimiz herhangi bir yerde olabiliriz. Mesela şurada da olabiliriz. C T R L ve boşluk. C T R L'yi şöyle aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Kolon. E, sütun kolon anlamında. Kolon e, C ile yani. E, o şekilde aklımızda tutabiliriz. Ne yaparız? Mesela bunu silmek istiyorum. C T R L X dedim. Ne yaptım? Tekrar geri aldım. Önce C T R L boşluk. Sonra C T R L X dedim. Ne yaptım? Hızım, iş, işim biraz daha hızlı bir şekilde bitmiş oldu. Mesela satırın tamamını seçmek istersek ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu da Shift, satırın e, S'si ile Shift diyebiliriz. E, diye e, öğrenebiliriz. Aklımıza kalabilir. Shift boşluk tuşuyla ne yapıyoruz? Satırın tamamını seçip ne yapıyoruz? C T R L X ile tamamını silebiliriz arkadaşlar. Hmm, neyimiz var başka? Mesela şu anda veriler olduğunu varsayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, beş, yedi diyelim. Mesela şurada da veri olduğunu varsayalım. Şöyle bir durum var. Bu da Excel'de çok hızlı işlem yapmamızı sağlıyor. C T R L tuşuna bas-, basılı tutarak arkadaşlar ok tuşlarıyla sağ sol, yukarı aşağı ne yapıyor? Ee, veri olan yere kadar ya da sayfanın sonuna kadar bakın. X F D sütununa geldik. Ne yaptı? Oraya kadar ya da nedir? Ee, bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altıncı satıra geldik bakın. C T R L tuşuna basılı tutuyorum. Sadece, e, mouse'un, e, klavyenin ok tuşlarını kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Veri varsa veriye kadar gidiyor. Veri yoksa sayfanın sonuna kadar gidiyor arkadaşlar. Bu durumu neyle de sağlayabiliriz? End, end tuşu var klavyede. End. Ee, rakam numerik bölümün hemen üzerinde. End tuşuna bastığımız zaman zaten şurada end modu açılıyor arkadaşlar. Görürseniz bakın. Ee, end tuşunu bak kapatıyorum, gidiyor. End tuşunu açıyorum. Son modu açılıyor. Ne yapıyor? Son moduyla her bastığımızda aşağıya gidiyor. Bakın end modunun hep açık olması lazım. Açık olmazsa ne yapıyor? Kapanıyor gördüğünüz gibi. Bakın end moduna basıyorum, sona gidiyorum. End moduna basıyorum, yukarı gidiyorum. Ama C T R L daha pratik olabilir arkadaşlar. Çünkü C T R L tuşu sürekli elimizin altında olduğu için basılı tutarak ne yapıyoruz? İstediğimiz yerle gezebiliyoruz arkadaşlar. Bu da önemli bilgi olabilir. Yazalım kenara. Shift tuşuyla da arkadaşlar çoklu seçim yapabiliriz. Onu da göstermiş olalım. Mesela bakın. Elimi çektiğim zaman bakın tek seçim yapıyor. Ama Shift tuşuna basılı tuttuğum kadarıyla ne yapıyor? Tamamını seçiyor ve delete tuşuyla sildim gördüğünüz gibi. İstediğimiz kadar seçim yapabiliriz. Shift tuşuna, tuşuna basarak, e, ok tuşlarıyla, e, sağa sola giderek istediğimiz kadar seçim yapabiliriz. Mesela buradan yukarı giderim.
Ne yaparım? Mesela C T R L ile yukarı gittim. Shift ve C T R L'ye basılı tutarak ne yapabilirim? Tamamını seçebilirim. Bakın Shift ne yapıyor? Seçim işlemi yapıyor. C T R L de e, verinin sonuna kadar gidiyor. Verinin sonuna kadar gittim. Ne yaptı? Bakın mesela buradan Shift ve C T R L'ye basarsam ne yaparım? E, hücrelerin sonuna kadar gittim. Bir satırın tamamını seçmiş oldum yani arkadaşlar. Bu da önemli ve güzel bir bilgi. Çok hızlı bir şekilde Excel kullanma ihtiyacı olduğunda mesela mouse'da böyle tık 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 uğraşacağınızda mesela hızlı bir şekilde işlemler yapmanız gerekebilir. Zaten yeri geldiği zaman e, ihtiyacını hissedersiniz büyük ihtimalle arkadaşlar. Hmm. Ha, şöyle bir bilgi de var arkadaşlar. Bunu da göstermek istiyorum size. Mesela ne yaptım? Şurayı kalın yaptım. Bakın bu ne oldu? Kalın oldu. Ya da kalın demeyelim. Bunu ne yapalım? Kırmızı yapalım. Direkt belirgin olsun arkadaşlar. Geldim şuraya. Mesela bu e, altıncı e, Romen rakamı. Bunu da ne yapmak istiyorum? Kırmızı yapmak istiyorum. Nasıl yaptım bunu? Bakın klavyenin tuşuyla, hangi tuşta? F dört tuşu arkadaşlar. F dört tuşu ne yapıyor? En son yapılan işlemin aynısını yapıyor. Mesela ne yapalım? Ee, şurayı kalın yaptım. Geldim buraya F dörde bastım, bastım bakın. Ne yaptı? İstediğim her yeri kalın durumuna getirdi arkadaşlar. Mesela şunun ne yaptım? Puntosunu büyüttüm. Geldim buraya. Ne yaptı? Bakın en son yaptığım işlemi bana uyguladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da önemli bir güzel bilgi neydi? F dört tuşuyla en son yapılan işlemi e, uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, klavyeden hızlı bir şekilde Excel'i kullanmak için kısa yolumuz var. Onu da göstermek istiyorum size. Nedir bu kısa yol? E, F on tuşuna basıyoruz. Ne yapıyor? Yukarıda e, her şeyler çıkıyor arkadaşlar. Nerelere gitmek istediğimiz e, sekmeler arasında geçiş yapmak istediğimiz e, tuşlar çıkıyor. Mesela ekle sekmesine geçmek istiyorum. Neyle geçeceğim? C T R L tuşuna basılı tutarak O tuş kombinasyonuna basarsam ne yapıyor? E, ekle sekmesine geçiyor. Tekrar F on diyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Mesela giriş sekmesine geçmek istiyorum. Ne yapacağım? C T R L ile Ş tuşuna basacağım. Ne yapacak? E, giriş sekmesine geçecek arkadaşlar. Burada mesela ne yapmak istiyorum? Herhangi bir şey ne olabilir? Mesela koşullu biçimlendire gireceğim. Direkt L tuşuna basmam yeterli arkadaşlar. Koşullu biçimlendirmeden şu şekilde işimi halledebilirim. Başka ne vardır arkadaşlar? Ee, mesela ne yapacağım? S'ye bastım. Ne bileyim. İşte F on kombinasyonu tekrar açtım. Burada arada geçişler yapmak istiyorum. Tekrar sekmelere geçtiğim için okla devam edebiliyorum arkadaşlar. Tekrar F on tuşuna bastım.
Nedir? Mesela e, C'ye basacağım. Geliştirici moduna geçeceğim. Geç, geliştirici sekmesine gideceğim. Geçtim. Mesela buradan tekrar L'ye basacağım. Özellikler açıldı. Vesaire arkadaşlar. Bu da güzel ve hızlı bir işlem olabilir. E, kişiden kişiye değişebilir tabii bu hızlılık olayı. E, bir de şu olayı çok kullanırım arkadaşlar. Mesela Mehmet yazdım. Tekrar Mehmet hücresinin, hücresinin üzerine gelip mesela e, deneme yazdığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Mehmet gidiyor. Bu durum nasıl olur? Yan yana yazmak istiyorum mesela. Deneme soy isim, Mehmet isim diyelim. Mehmet diyorum. Çıktım buradan. Hücrenin içine geldim. F iki tuşuna bastığımız zaman ne yapıyor? Ee, tekrar hücrenin içine girip e, metne devam etmemizi sağlıyor. Boşluk diyorum. Deneme diyorum arkadaşlar. Ne yapıyor? Yan yana e, bulunmuş oluyor. Bu kodlarda da aynı şekilde mesela bir önce neyimiz vardı? Eşittir. E, Romen boşluk elli beş diyorum arkadaşlar. Kapattım. Enter dedim. Buraya gelip tekrar F ikiye bastığımız zaman ne yapar arkadaşlar? Ee, tekrar formüle devam etmemizi sağlar. Enter dedim. Mesela bunu on dedim. Girdim. Ne yaptı? Onun Romen rakamını gösterdi arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizi burada tamamlayalım. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıdaki yorumlar bölümünde cevaplamaya çalışırım inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler, kolay gelsin arkadaşlar.